Selam hidayete tabi olanlara. Bugün Nurculardan Zuhurat TV diye bir kanal var YouTube'da. Nurculardan birinin bir videosunu izledim. İşte Mehdi Aleyhisselam bu zamanda gelecek imiş, miş miş miş. Bu zamanda olma ihtimali çok yüksek imiş. Ondan sonra çünkü sahabeden sonraki en büyük asr-ı saadet Hicri 1400-1500 arası. Ondan sonra bunu doğru söylüyor. Bunu söylüyor da Said Nursi'nin Risale-i Nur'da yazdığı bir ibareyi kendilerine yontuyorlar. Farklı yere çekiyorlar. Şimdi öncelikle o ibareden önce Kastamonu Lahikası'nda 1910 yılında şöyle bir ibare kullanıyor Said Nursi. Diyor ki eğer siz tembel kalıp onun yolunu yapmaz iseniz 100 sene sonra cemalini göreceksiniz. Yani biz de buradan sesleniyoruz Nurculara. Siz tembel kalmışsınız, Mehdi'nin yolunu yapamamışsınız ve tam 100 sene sonra cemalini görmüşsünüz. Ve aynı zamanda bu 100 sene sonra cemalini görecekler için Said Nursi, işte o Zuhurat TV'deki arkadaş, ondan sonra Nurculardan olan Hoca Efendi, yani bunlar efendi demez de neyse. Yani o hoca şunu diyor, diyor ki Said Nursi diyor Risale-i Nur'da diyor ki 1400'den sonra gelen Said, Ömer, Hamza, Yusuf ve diğerleri bana sadık olanlar, yani Risale-i Nur'u kabul edip Nurculardan bahsediyor. Risale-i Nur'u ondan sonra tam kabul edenler için diyor ki kafanızı kaldırın ve SADDAKNA deyin. Yani birbirinize söyleyin demiyor olan Mehdi karşınızda, Mehdi'ye söyleyin diyor bunu. Kafanızı kaldırın ve SADDAKNA deyin diyor. Doğru söylüyorsun deyin diyor. Ama ben daha bir tane Nurcu göremedim böyle. Yani boşuna dememiş, siz tembel kalıp onun yolunu yapmaz iseniz 100 sene sonra cemalini göreceksiniz. Peki bu Nurcular bu ibareyi nasıl yorumluyor? Bunlar şöyle yorumluyor. Şimdi kendileri hocalık yapıyorlar. Risale-i Nur'u talebelere anlatıyorlar. Anlattıktan sonra kafalarını kaldırıp SADDAKNA, Said Nursi doğruyu söylüyor manası veriyorlar. Halbuki Said Nursi kendi zamanı için, kendi zamanında yaptığı futuhatla alakalı kendi zamanı için diyor ki ondan sonra bu devir iman kurtarma devridir. Ama Mehdi Aleyhisselam için ne buyuruyor? Mehdi tariki hak ve hakikate sevk edecek. Hani Risale-i Nur'u hakikat olarak alsanız bile ki Risale-i Nur nübüvvet yolu tefekkürleridir. Tefekkürdür. Ondan sonra hakikat olarak alsanız bile ki değil de ondan sonra hakikatten belki bir cüz olabilir, ona bir şey denmez. Ama hakikatin tamamı değildir. Yani Risale-i Nur'u hakikat olarak alsanız bile tarikat yok. İşte Mehdi Aleyhisselam'ın görevi tariki hak ve hakikati zahir batın yaymak. İşin aslı bu.
Şimdi siz bu ibareden Said Nursi'ye bunu yontuyorsunuz ya. İşte Said Nursi kafanızı kaldırın ve saddakna deyin derken kastı Risale-i Nur tasdik içindir. Ondan sonra diye mana verirseniz, ki verenleriniz de var, bu manayı verirseniz o zaman biz de size sorarız. Mehdi tariki hak ve hakikate sevk edecek. Bunu Said Nursi söylemiş. O zaman siz aynı zamanda zaten Said Nursi'yi Mehdi olarak da ele alıyorsunuz ya, büyük Mehdi olarak. Soruyoruz size, diyoruz ki Said Nursi sizi tariki hak ve hakikate sevk etti mi kardeş? Bize bunun delilini sunun. Biz ortaya bir ton bozuk itikat koyduk. Yani tek İsmailağa cemaati için değil bu. Sizde de mevcut. Ben işte İstanbul Eminönü'ndeydi herhalde. Aynen. Ondan sonra orada Nurculardan birinin yanına gitmiştim. Ondan sonra hayalhanemi arıyordum, bulamadım da ismini şu an hatırlayamıyorum. 2-3 sene oldu. Gittim, konuştuk, konuştuk, konuştuk. Uzun süre konuştuk. Bana menzup muamelesi yapmaya kalkışacağını tahmin ettim zaten. O yüzden öncesinden ondan sonra belli başlı şeyler konuştuk. Şimdi tam teferruatını hatırlamıyorum. Ondan sonra bana mana itibariyle şunu söylemişti. Ben dedim ki işte İsmailağa cemaatinde şu bozuk itikat var, bu var, şu var, bidatler var. Mana olarak lafızını tam hatırlamıyorum da mana olarak bana şunu söylemişti. Ya biz onların yanlışlarını biliyoruz. Biliyoruz ama biz onların yanlışlarını ortaya koyarsak onlar da bizde yanlış arar. Yani biz çok düzgün insanlarız. Bizim itikadımızda hiç sıkıntı yok. Onlar da bizde yanlış arar. Hani belki biz farkında değiliz. Bulurlar da demeye getirdi. Bulurlar da bizle uğraşırlar. Yani bizim derdimiz bu şekilde Risale-i Nur anlatmak, bu şekilde vefat edip gitmek. Mehdi gelmiş gitmiş bize ne? Çünkü bizim için en büyük Mehdi Said Nursi. Yani oraya getiriyor konuyu. Hatta devamında bana dedi ki eğer dedi onun dedi ileride Mehdi olduğunu olmadığını anlarsan dedi. Ondan sonra bize gel dedi, seni dedi gerçek Mehdi ile tanıştıralım. Yani Said Nursi ile tanıştıracak. Ya arkadaş yani teville, ya tevil tamam yapılır bir yere kadar da. Her şeyin de tevili yapılmaz ki kardeşim. Apaçık söylemiş Said Nursi. Diyor ki yani Mehdi Aleyhisselam tariki hak ve hakikate sevk edecek. Said Nursi sizi tariki hak ve hakikate sevk etti mi? Tariki hak ve hakikate sevk ettiyse bunun delilini ortaya koyun. Yani koyamazsınız, yok çünkü. Ya bu kadar açık. Selam hidayete tabi olanlara.